Merhaba arkadaşlar. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Sinem ve Ozan tüm detaylar haberimizde. Videomuz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Videomuza devam etmek için. Çok teşekkür ederim. Ne olarak başladı? Sıradan bir televizyon yapımı, yılın en şaşırtıcı ve duygusal anlarından birine dönüştü. Ortasında Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın başrolünde yer aldığı, uzun zamandır beklenen yeni drama dizisinin çekimleri başladı. Beklenmedik bir olay, ekibi, oyuncu kadrosunu ve şimdi de tüm izleyicileri şok etti. Ozan Akbaba'nın 3 yaşındaki oğlu oyuncuya isim verdi. Sinem Ünsal tüm ekibin önünde anne. Olay, bir mola sırasında yaşandı. Çekimler arasında, ekip önemli ve dramatik bir sahneye hazırlanıyordu. Ozan, o gün oğlunu meydana getiren, onu annesinin bakımına bırakamayan. Sinem çocuğu selamlamak için yaklaştığında onu kucağına oturtmuştu. Kendine özgü tatlılığı. Ve tam o sırada, utangaç kahkahalar ve meraklı bakışlar arasında, çocuk uzandı. Küçük kollarını uzattı ve hiç tereddüt etmeden, "Anne" diye bağırdı. Türkçe'de anne. Tanıklar, sanki orada bulunan herkes sessizmiş gibi, ardından gelen sessizliğin hemen gerçekleştiğini söylüyor. Nefeslerini tutmuşlardı. Ozan Akbaba, açıkça şaşırmış bir şekilde, sinirli bir kahkaha attı. Sinem hareketlendi, eğilip çocuğa sarıldı ve fısıldadı, "Sen anneni çok seviyorsun küçüğüm. Ben sadece bir arkadaşım." En şaşırtıcı olan şey sadece söylenen sözler değildi. Ama çocuğun bunları ifade edişindeki doğallık ve sıcaklık, sanki onu gerçekten tanıyormuş gibi. Sinem bir anne figürü olarak. İkisinin de başrol oynadığı dizide şunu belirtmekte fayda var. Sinem ve Ozan'ın karakterleri, küçük bir çocuğu olan bir çifti canlandırıyor. Uzun çekim günleri boyunca çocukla oyuncu arasında gerçek bir duygusal yakınlık yaratıldı. Yapıma yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre, Ozan'ın oğlu sete birkaç kez geldi. Ve Sinem'in onunla ilgilendiği, ona sarıldığı ve ona şarkı söylediği birçok sahneye tanık oldu. Sıcak sahneler. Sinem'in çok güçlü bir annelik içgüdüsü var, dedi biri.
Anonim ekip kaynağı. Çocuğa karşı çok şefkatli. Sahneler arasında her zaman onunla ilgileniyor, onunla konuşuyor. Ona şeker ver. Ona göre o sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda sıcak ve tanıdık bir varlık. Ozan Akbaba bu olay hakkında ne dedi? Ünlü aktör endişe etmekten uzak duruyor. Takipçilerini duygulandıran bir samimiyetle cevap verdi, "Oğlum çok hassastır. Kendisine gerçek aşkı veren kişiyi hisseder ve Sinem her zaman onun için bir can yoldaşı olmuştur. Beni rahatsız etmiyor. Ona annesini aradı. Aslında bu durum bana gerçek aşkın ne kadar güçlü olduğunu düşündürüyor." Söylentiler hızla yayıldı. Bazı medya kuruluşları bu konuda spekülasyon yapmaya başladı. Özellikle oyuncular arasında romantik bir ilişki olasılığı. İkisi de şu anda bekar ve ekranda açıkça uyumlu bir kimyaya sahipler. Ancak hem Sinem hem de Ozan aralarında romantik bir ilişki olduğunu yalanladı. Bir röportajda. Olayın ardından Sinem Ünsal gülerek, "O çocuk kalbimi çaldı.